Şimdi sosyoloji neden önemli? Sosyoloji kırsal kalkınmada başarının sağlanabilmesi için hedef grupların anlaşılmasını gerektiriyor. Bu nedenle sosyoloji grupların anlaşılmasına yardımcı oluyor. Hedef gruplarımızın beklentileri, koşulları, öncelikleri, onların inançları, aile yapıları, üretim desenleri, birbirleriyle kırsal kesimde veya kırsal kesimin dışındaki aktörlerle olan ilişkileri, değer yargıları, bütün bunların anlaşılması sosyolojik çalışmalarla mümkün oluyor. Aslında kırsal kalkınma ve yayım, insanla uğraşmak veya onlarla ilgili olmaktır ki bu da sosyolojinin konusuyla örtüşen bir konudur. İnsanların sergilemiş oldukları davranışların düzinelerce sebebi mevcuttur. Kırsal kalkınmada bu sebepler daha da karmaşık bir hal almaktadır. Çünkü tarımsal üretim teknik, ekonomik, ekolojik birçok faktörden etkilenmektedir. Sosyolojik konularda kırsal kalkınma çalışmalarının başarılı ya da başarısız olmasında önemli faktördür. Bu nedenle sosyolojik çalışmalar toplumun yapısını, meydana gelen değişmeleri, toplumsal sorunları özgün yöntemlerle inceleyen ve bunları ilkelere bağlayan bir bilim dalı olarak karşımıza çıkmaktadır. Alanı insan ve toplumdur. Sosyolojik çalışmalar topluma yönelik sistematik yaklaşımları beraberinde getirir. Sosyolojinin yine temeli toplumsal bakış açısıdır. Genel davranış deseni bir grubun eylemlerinden hareketle yorumlanır. Her bireyin emsalsiz olmasına karşın oluşturdukları toplumun davranışlarını şekillendirmektedir. Bu nedenle bireylerle yaptığımız çalışmalar aynı zamanda toplumsal yapıya ışık tutmaktadır. Sosyolojik çalışmaları aynı zamanda kanun ve politikaların oluşmasına, şekillendirilmesine, kişisel gelişime ve haberdarlığa yardımcı olmaktadır. Bir başka özelliği de sosyoloji çalışmasının bireyi iş yaşamına hazırlamasıdır. Politikalara, kanunlara rehberlik eden sosyoloji çalışmaları, toplumdaki bireylerin nasıl yaşadıkları, nasıl çalıştıkları, beklentilerin neler olduklarını ortaya koyar. Söz gelimi köyde kooperatifin kurulmasından boşanmaya kadar birçok konunun düzenlenmesine katkı yapar. Söz gelimi boşanma sonrası kırsal kesimde yaşayan kadınların durumunun ne olacağı, miras hukukundan tarımsal üretime ya da girişimciliğe kadar birçok alanda kadınların teşvik etmesi yönünde yardımcı olacaktır. Sosyolojik düşünce, meydana gelen olayların enformasyon niteliğindeki birikimidir. Sosyolojik düşünme ise bu birikimin yorumlanması ve yorumlanarak mevcuttaki ve gelecekteki olayların anlaşılmasına yardımcı olur. Aslında sosyolojik düşünme, sosyolojinin sağladığı bir tutumdur. Sosyal ve kültürel yapıyı dikkate almayan analizler sadece grafiklerde kalır. Sosyoloji bunlara ruh verir, rakamların cansız yığınlar olmasından kurtulmasını sağlar. Neden sonuç ilişkilerine odaklandırır elde ettiğimiz verileri ve bu verilere ya da rakamlara anlam katar. Söz gelimi piyasada en çok satan dergiyi incelediğimizde ekonomik yönü açısından fiyatın ucuzluğu önemli bir kriterken renkli resimler içermesi psikolojik faktörleri ortaya çıkarır. Yazılanların yaygın görüşe yönelik olması bunun siyasi niteliğini ortaya koyar. Bu açıdan baktığımızda eğer biz fiyat artışı veya resimlerdeki sayıyı azaltmaya yönelirsek bu durumda satışların düşebileceğini görebiliriz. İşte sosyolojik düşünme nedenlerin ortaya konulması ve ardından sonuçların üretilmesiyle ilgilidir. Bir olayın birden çok sebebi olabilir. Bu nedenle sosyolojik düşünme geniş düşünme halidir. Köydeki inanışlar, çatışmalar, köy kahvesindeki diyaloglar, hatta sandalyelerin, masaların düzenlenmesi hepsi aslında sosyolojik düşünmenin bir sonucudur. Yani bugüne kadar elde edilen birikimlerin dikkate alınması ve yorumlanması. Sistemde işleyiş ne kadar iyi bilinirse değişim için o kadar farklı yollar geliştirilebilir. Eğer çiftçilerin pazarlama sorunu var ise bunun neden kaynaklandığını ortaya koyabilirsek bu durumda isabetli çözüm önerileri geliştirebiliriz. Söz gelimi, eğer çiftçiler finansman nedeniyle hasat öncesi, hasattan çok daha önce ürünlerini satıyorlarsa tüccara, hasat dönemindeki fiyat artışlarından yeterince yararlanamayacaklar ve böylece ürünlerini düşük fiyattan satacaklardır. Bir başka konu, pazar ve yetiştirilen ürünle ilgili. Pazara ulaşılamıyorsa, yetiştirilen ürünler ya da çeşitler pazarda talep görmüyorsa, depolama sorunları varsa ve örgütlenme ile ilgili problemler var ise bu durumda çiftçilere yönelik pazarlama sorunları için farklı stratejiler izlemek zorunda kalacağız. Bu da ancak sosyolojik çalışmalarla tanımlanıp ortaya konan konulardır.
Fen bilimlerinde laboratuvarlarda son derece karmaşık ekipmanlarla çalışmalar yürütülürken, sosyologların bilimsel araştırmalarını kendi laboratuvarlarında yaptıklarını görüyoruz. Bunlar da sokak, ev, okul, köy, kahvehane, kooperatif, pazar gibi kısacası insanın olduğu her yer. Sosyolojik araştırmalar iki basit gerekçeyle başlıyor. Birincisi, çevremizdeki davranış deseninin ortaya konulması ve buna yönelik merakla soruların sorulmasıdır. Gerçekler bölgeye, zamana veya kişiye göre değişmektedir. Latin Amerika'daki bazı yerlerde tohum ekiminden sonra çiftçiler toprak üzerine hasat tanrısı için balık bıraktıklarını söylemektedirler. Bunun sebebi sorgulandığında yaşlı bir çiftçi balık bırakılmadığı bir dönemde verimin düştüğünü söylemiştir. O ya da bu her ne olursa olsun sebep, sistem iyi işlemektedir. Hasat tanrısına hediye olarak verilen, bırakılan balıklar verim artışında etkili olmaktadır. Bilimsel gerçek ise balıkların çürüyüp toprağa gübre olması ve daha fazla ürün alınmasına yol açmasıdır. Kişiye göre değişen bu gerçekler sistemin çalışması konusunda olumlu bir işlev görmektedir. Sosyolojik çalışmalarla biz toplumu daha iyi anlamaya, sorunlarını belirlemeye, çözüm önerileri geliştirmeye gayret ediyoruz. Sosyolojik çalışmalarda üç ana yaklaşımdan söz edilebilir. Bilimsel, yorumlayıcı ve eleştirel yaklaşımlar. Özellikle Comte ve Durkheim'le başlayan bilimsel yöntemler, toplumsal çalışmalarda fen bilimlerinde kullanılan tekniklerin, bilimsel tekniklerin kullanılmasını beraberinde getirmiş, sistematik gözleme dayanarak toplum davranışları incelenmiştir. Bu açıdan baktığımızda bir köyde yeniliğin yayılması, yeniliğe insanların göstermiş olduğu tepki, köy içerisinde iletişimle yeniliğin yayılması inceline gelen süreçtir. Bu süreçte sadece fotoğraf çekilebilir, bilimsel açıdan baktığımızda. Ancak yorumlayıcı sosyoloji ortaya girdiğinde sadece gerçekle sınırlı kalmayıp nedenlerine de odaklanılmaktadır. Yani bilimsel sosyolojide orada gerçek var, bunun bulalım, rapor edelim ya da fotoğrafını çekelim de sınırlı kalan çalışmalar yorumlayıcıda gerçekler ve nedenlere odaklanmaktadır. Bir sonraki aşama da eleştirel sosyolojidir. Burada da değişime odaklanılmaktadır. Bu açıdan da bakıldığında eleştirel sosyoloji eylemci yapıdadır. Sadece köyü anlamaya değil, geliştirmeye ve değiştirmeye yönelilmektedir bu süreçte.
Bu nedenle de eleştirel yaklaşımda soru, toplum böyle mi olmalı? Yanıt eğer böyle olmaması gerektiği yönünde ise peki toplum nasıl değiştirilecek? O yönde tartışılır, çözüm önerileri geliştirilir. Tabii ki bu önerilerin geliştirilmesinde yanıtlayan kişinin ya da araştırmacının politik görüşleri ya da beklentileri de sürece dahil edilebilmektedir. Değişimle ilgili kırsal kalkınmayı hedefliyorsak değişimle ilgili çaba sarf etmemiz gerekiyor. Gerek sosyolojik araştırmalar, kalkınma çalışmaları, gerekse yayım çalışmaları zaten bu değişimi hedeflemektedir. Değişim yapılırken bazı değişkenler vardır. Değişime yol açan bağımsız değişkenler ile etkilenen bağımlı değişkenler söz konusudur. Buradan hareketle gelecek olaylar ve sonuçları tahmin edilebilir. Biz bağımsız değişkenler üzerinde hareket ederek destekleme ya da eğitim çalışmaları yaparak bağımlı değişkenleri bir ölçüde etkileyebiliriz. Ve bu bağımlı değişkenlerin sonrasında da arzulanan toplumsal değişim sağlanabilir. Bu yönde politikalar, stratejiler ve eylem planları hazırlanabilir. Sosyolojik çalışmalar bu kadar önemliyken bu çalışmaların sağlıklı yürütülmesi önünde bir takım kısıtlar da vardır, sınırlayıcılar da vardır. Özellikle çalıştığımız grup insan olunca onların davranışlarının karmaşıklığı çalışmaların da yorumlanmasını, bilgilerin derlenmesini güçleştirmektedir. Fen bilimlerinde çalışan söz gelimi gök bilimci, gök cisimlerini incelerken bunların tahmini daha kolay olmaktadır. Çünkü gök bilimleri hızlıca hareket etmemektedir. Ancak insanların davranışları zaman zaman değişmektedir. Söz gelimi 10 yıl önce tepki verdiğimiz konulara bugün tepki vermeyebiliriz. Toplumlar da aynı şekilde 10 yıl önce tepki gösterdiği bazı konuları bugün içselleştirmiş, benimsemiş olmaktadır. İnsanlar çevresindeki olaylara hızlı tepki verebilirken, özellikle bir çalışma yürütürken insanların davranışlarını gözlediğinizde insanlar olduğundan daha farklı davranabilmektedir. Mahcup olmamak gibi bir takım psikolojik sebeplerle. Ama gök bilimlerinde ayı istediğiniz kadar izleyin, olağan yörüngesinden sapma göstermeyecektir. Sosyal yapı hızla değişir. Özellikle diğer kültürlerle olan etkileşim bu süreci daha da hızlandırmaktadır. Ancak suyun kaynama derecesi bildiğiniz gibi değişmemektedir. Diğer bir kısıt da sosyoloğun toplumun bir parçası olmasıdır. Ve bu parça olma durumu onun yapacağı yorumlarda bağımsızlığını kimi zaman etkileyebilmektedir. Ancak bir kimyager deney tüpünde olan olayları etkileyemez.
Sosyoloğun ya da sosyoloji çalışan kişilerin deney tüpü ise içinde yaşadığı toplumdur. Bizim bütün bu çalışmalarımız kırsal kesimde ve özellikle de köylerde değişimi sağlamaktadır. Peki köy nedir? İdari örgüte sahip olan en küçük yerleşim birimi olarak tanımlayabiliriz köyü. Nüfusu 2000'e kadar olan yerleşim yerleri. Birçok ülkede köy-kent ayrımı yapılırken en önemli kriter nüfustur. Söz gelimi İzlanda'da 300'den daha az nüfusa sahip yerleşim yerleri köy olarak anılırken bazı ülkelerde bu 5000'den daha az diye tanımlanmaktadır. Bu nedenle kırsal alan deyimi daha yaygın kullanılmaktadır. Söz gelimi ülkemizde imar kanununa göre nüfusu 5000'den az olan yerlerde imar planı, 5000'den fazla olan yerlerde imar planı gerekmektedir. Bunun altındaki yerlerde kırsal alan olarak anılmaktadır. Kırsal alan ve kent ayrımını yapmış olmak, özellikle kırsal kesimlerde nereye gidileceği ya da ne gibi değişikliklerin yapılması gerektiği konusunda bize rehberlik etmektedir. Değişimde kent ve köy farkının azaltılması hedeflenmektedir. Bu nedenle ülkeler genellikle köy-kent farkını azaltıcı bir takım önlemler, politikalar geliştirmektedir. Gelişmiş ülkeleri incelediğimizde bu farkın azaldığını görebiliyoruz. Gerek altyapı olanakları, gerek eğitim fırsatları, gerek sosyal imkanlar nedeniyle gelişmiş ülkeler köy-kent farkını daha da azaltmışlardır. İşte bizim yapacağımız çalışmalar bu köy-kent farkının nasıl, ne ölçüde azaltılabileceği yönünde araştırmalar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Peki neden fark var? Köy ve kent arasındaki farkın en önemli sebebi meslek açısından ele alınabilir. Kentte çeşitli meslek grupları varken köyde ağırlıklı olarak çiftçilik söz konusudur. Bitkisel ve hayvansal üretim söz konusudur ve bunun da getirisi düşüktür. Çevre önemli bir unsurdur. Doğal ortamda üretim söz konusudur ve bu doğal ortamda doğal koşullara bağımlı olarak gerçekleştirilen üretim de oldukça, oldukça güçtür. Zaman zaman verim kayıplarına, bu da gelir kayıplarına yol açmaktadır. Bir başka farklılık demografik durumdur. Nüfus yoğunluğunun düşük olduğu, nüfusun yaşlı olduğu, kente göre doğumun fazla olmasına rağmen eğitim düzeyinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bunlar aslında kırsal alandaki sosyal yapıya da işaret etmektedir. Sosyal yapı, ilişkilerin ve olayların meydana geldiği, grupların, çeşitli aktörlerin yer aldığı, nüfus ve yerleşim şekli gibi birçok konuda toplumun dış görünüşünü ortaya koymaktadır. Biz sosyal değişimle aslında sosyal yapının değişmesini de arzuluyoruz. Sosyal yapının zamanla farklılık göstermesine de sosyal değişme diyoruz.
Değişimi etkileyen çok çeşitli unsurlar var. Kimi unsurlar devlet politikalarıyla, bireysel çalışmalarla ya da örgütlü kurumsal çalışmalarla etkilenebilecek unsurlardır. Teknolojik gelişmeler, ekonomik politikalar, ekolojik koşullar, pazar gibi konular. Tabii bireylerden kaynaklanan inançlar, inanışlar, değer yargıları da değişimi etkileyen unsurlardır. Bir başka önemli unsur da elimizde olmayan sel, deprem, kuraklık gibi afetler sonucu meydana gelen değişimlerdir. Söz gelimi Marmara depremi ile inşaat sisteminin tekrar sorgulanması ve yapılandırılması buna örnek verilebilir. Benzer şekilde geçmişte Ege bölgesinde yaşanan Gediz depremi ile bazı bölgelerde, bazı köylerde hem yerleşim yeri değişmiştir hem de üretim deseni değişmiştir. Daha önce hayvancılık yapılan köylerde yeni yerleşim şekliyle hayvancılığa fırsat verilmemiş, bitkisel üretime yönelmiştir. Bu tamamen bir afetin sonrasında meydana gelen bir değişimdir. Sosyal, ekonomik köklü bir değişim. Tabii ki değişim için yenilikler esastır. Yeniliklerin olması toplumun değişimini hızlandırır. Tabii ki bu süreçte benimseme bireysel, yayılması ise sosyolojik bir süreç olarak karşımıza çıkmaktadır. Yeniliğin geldiği kaynak, yeniliklerin toplum içinde yayılması, yeniliğe tepki vermesi insanların hepsi sosyal değişimde ele alınması gereken sosyolojik konulardır. Eğer toplumu tanımıyor, toplumun beklentilerini, önceliklerini ve koşullarını dikkate almıyorsak, getireceğimiz değişim için getireceğimiz yenilikler ya da öneriler toplum tarafından kabul edilemeyecektir. Ya da toplum bunları kabul etmede isteksiz kalacaktır. Bu durumda da toplumun önceliklerine ya da sorunlarına çözüm üretmeyen önerilerimiz sonucu toplumu suçlamaya başlayacağız. Toplumun geleneksel olduğu, yeniliklere direnç gösterdiği, kimi zaman da eğitimsiz ya da cahil diye tanımlanmasına toplumun yol açacaktır. Ama toplumu ne kadar iyi tanıyabilirsek, beklentilerini dikkate alabilirsek, önereceğimiz, yapacağımız çalışmalar, kalkınma çalışmaları toplum tarafından daha hızlı özümsenebilecek. Yararlı olduğunu umarak teşekkür ediyorum.